Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel gibi imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden imanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla bekleniyor. Dizinin yeni sezonundan olan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam etmekteyim. Siz de dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.